Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda mikrofon denemelerimize devam ediyoruz. Bugün nasıl bir setup var? Kameraya benim Godox Movelink kablosuz mikrofonumun alıcısını bağladım. Yine 3.5 mm'den Type-C'ye dönüştürücü kablo kullanarak görüyorsunuz yan tarafında duruyor alıcı Godox'un. Verici de kaskın içerisinde yine ağzımın biraz aşağısında. Alıcı üzerinde -5'ten artı 10 desibele kadar ayar yapabiliyorsunuz. Şu an -5 desibelde, yani olabilecek en az ses seviyesinde. Ama ona rağmen bazen şu an ekranı görüyorum ben, ses yüksekliğini gösteriyor ya. Bazen kırmızı olabiliyor. Umarım cızırtı falan yapmıyordur. Kablolu mikrofonu denemiştik, hatırlarsınız. Onda bayağı bir cızırtı yapıyordu. Ben şu anda yani normal konuşuyorum. Olduğundan hatta bir tık daha az sesli konuşuyorum. Cızırtı yapsın istemiyorum ama buna rağmen şu an cızırtı yapıyorsa maalesef bu setup da olumsuz olacaktır. Ama umarım cızırtı falan yapmıyordur. Öyle olursa bu setup çok iyi olur. Çünkü bir kere kablo derdi yok. Direkt kablosuz olarak ses kaydını alabiliyorum. Vizör kapalı zaten, görüyorsunuz. Hadi bir vizörü açalım. Trafik oluşmaya başladı çünkü. Trafik başladı. Biz yine sağdan sağdan devam edeceğiz. Konuşurken ekrana bakıyorum, tamamen kırmızı gösteriyor ses yüksekliğini. Konuşmuyorken sıkıntı yok, beyaz. Konuşurken kırmızı oluyor. Yani umarım kötü kaydetmiyordur sesi ya. Cazırtı cuzurtu olmuyordur umarım. Trafik büyük sıkıntı İstanbul'da. Hadi be oğlum, niye ilerlemiyor bu trafik ya? Öyle aralardan derelerden geçeceğiz dostlar. İşte motorun güzel yanı bu dostlar. Trafikte sağdan sağdan kaçabiliyorsunuz.
Şu anda vizör kapalı şekilde yola devam ediyorum. Bu arada kısa bir süre kontrol ederseniz dostlar, kanala abone misiniz değil misiniz? Abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum ve beğeni de tabii daha da güzel olur. Böylece bana ücretsiz olarak destek vermiş olursunuz. Elimden geldiğince sizlere bu tarz denemeler, incelemeler yapıp yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu kardeşinize, bu abinize ücretsiz olarak destek olursanız çok makbule geçer. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hop, sakin sakin sakin. Sakin anasını satayım ben. Öyle motor sollama geçmem var.
Önce ayna ayna. Aynaya bakmıyor ki. Tövbe estağfurullah tövbe. Çocuğu alıyor da aşağıya. Gerizekalı virajda buradan geçiyor ya. Virajda ya, mal ya. Bir tane araba gelse bir patlatsa geberip gidecek ya. Gördün mü? Mal ya mal, tam bir mal. İyi lan, gelen giden yok ha. Derken bir tane geldi. Hop buyurunuz. Ne bakıyorsun? Çok rahat geçer o araba oradan. Allah Allah. Aman aman dikkat. Aman dikkat. Aman. Hop. Şöyle bir sağ yapsak. Hop bir de buradan. Hop.